on üçüncü soru. Rüzgarların esiş yönü. Rüzgarla ilgili olan bir soru. Biz rüzgarla olan, ilgili olan sorularda ok işaretini çiziyorduk. Okun ucu bizim, bizim için önemliydi. Rüzgar soğuktan sıcağa, yüksek basınçtan alçak basınca, yoğunluk fazla olan yerden yoğunluk az olan yere doğru esiyordu. Bu üç maddeyi hemen yazıp soruya geçiyoruz. Ülkemizde genel olarak diyor karayel rüzgarları etkisini göstermiştir. Karayel buradan yukarıdan geliyor. Karayel yukarıdan. Yukarısı en soğuk yer. Genel olarak her tarafa buradan esebiliyor karayel. Sıkıntı yok. Birinci maddemiz doğru. Ülkemiz diyor, <clears throat> ülkemizin kuzeyi güneyine göre alçak basınç. Kuzeyden rüzgar esiyor. Kuzeyden rüzgar. Esen rüzgar var. Kuzey, kuzey ve kuzey daha soğuk. Şöyle genel bakarsak burada yirmi dört derece, yirmi altı derece. Güney ise otuz derece, otuz iki derece. Yani kuzeyden güneye doğru genel olarak bakarsak eser. Kuzey, kuzeyi alçak değil yüksek basınç olacaktır. İkinci maddemiz e, hatalı. İki şıkkımız gitti. Sıcaklık değerleri yakın bölgeler arasında hafif rüzgar. Sıcaklık değeri eğer ufak bir fark bile varsa gene rüzgar oluşumu görülür. Sıcaklık aynıysa rüzgar oluşmaz. Sıcaklık birbirine yakın da olsa bir derece bile fark olsa rüzgar görülüyor. Bu da burada çıkıyor. Mesela otuz dört şurada gün doğduğunda gene belli oluyor. Ufak ufak bir fark olması rüzgarın oluşması için bizim için yeterli. on üçüncü soru Ceyhan.